Omron'la teknoloji çözümleri devam ediyor. Programımıza Yılmaz Makine Tesislerinden devam ediyoruz. OMRON Proje Yöneticisi Erol Dağ ve Yılmaz Makine Genel Müdürü Şaban Yılmaz'la e, sohbet ediyoruz. Dikey paketleme e, makinelerinde işte verimliliği artıran yazılım çözümleri e, üzerine konuşuyoruz. Erol Bey bize bu konuda çok değerli bilgiler verdi. Şaban Bey de sağ olsun nasıl bir gelişim e, sağladığını, avantajlarını anlattı. Şimdi ben burada programımızın ikinci bölümünde e, araya gitmeden önce Erol Bey'le konuştuk. Biraz bu son bir, bir buçuk yıldır işte test aşamaları sektörde nasıl bir etki yaratacağı, endüstride diyeyim, nasıl bir etki yaratacağı üzerine bu çözümün. Şaban Bey, bu soruyu özellikle size sormak istiyorum. Otomasyon teknolojilerinin Endüstri dört sıfır üzerinden ele aldığımızda sizin sektörünüzü nasıl değiştirdiğini, dönüştürdüğünü düşünüyorsunuz? Değerlendirmeleriniz nelerdir bu konuda?
Bizim sektörümüzde bir kere makine imalatçılarının daha kısa sürelerde daha iyi projeleri bitirmesine sebep oldu. Bizden sonraki aşamada müşterilerimizin daha karlı, bizim yaptığımız makinelerin yaptığı üretimlerde daha karlılık kazandırdığını göz, gördük.
Hı hı. Maliyet avantajı elde ediyorsunuz yani.
Maliyet avantajı getiriyor. Bir de biraz önce Erol Bey'in söylediği bu seksen desibel olayı bizim için çok önemli.
Hı hı.
seksen desibeli aşan e, gürültülerde zaten insan sağlığı bozuluyor. Bu artı bu sağlıktan öte ikinci önemli noktası bu vurultular, gürültüler makinenin ömrünü, örneğin bir makine minimum yirmi yıl otuz yıl ömrü olacaksa bunu beş yıllara kadar düşürebiliyor.
Hı hı.
Parçalar kırıyor. Parçalar, örneğin yılda bir değişecek parçayı bu yazılım avantajıyla daha böyle yumuşak vuruşlarla hareketi tamamlamayla geri dönüşleri daha sağlıklı yaptığı için parçanın ömrü uzuyor.
Hı hı.
Parçanın ömrü uzaması gene müşterimizin bakım maliyetlerini düşürüyor.
Hı hı.
Bunlar bir tek cümleyle değil, çok yani açılımları çok fazla.
Hı hı.
Gerçekten çok faydalı duruma getiriyor bizim projelerimizi.
Teşekkür ederim. Ee, Erol Bey, burada size dönmek istiyorum. Çünkü bence işin teknik bakım kısmı da üzerine konuşulması gereken bir konu. Uzaktan müdahale ve herhangi bir arıza çıktığında bu bakım, teknik servis gibi konularda nasıl bir çözüm sunuyorsunuz müşterilerinize?
Şimdi aslında günümüzde yaklaşım arıza çıktığında müdahale değil de arızanın çıkma ihtimalini öngörüp planlı müdahale daha bir konsept haline geldi. Bu yönde Omron'un tabii ki çalışmaları var. Bizim Omron'da kestirimci bakım adı altında çalışmalar var. Bu tabii Omron Global'in yürüttüğü bir çalışma. Burada şunu yapıyoruz. Makine içerisinde çalışan aksamların çalışmaları esnasındaki verileri topluyoruz. Bu verilerdeki oluşan aks- aksamalara göre arıza ihtimali olan e, noktaları tespit edip Bunun uyarısını verip bu konuyu planlı bir şekilde çözmelerini sağlıyoruz.
Hı hı.
Omron'un bu konudaki yaklaşımı bu. Bu konseptin ismi de kestirimci bakım konsepti.
Hı hı.
Bunu aynı zamanda I O T ile internet üzerinden e, merkeze toplanabiliyor bu veriler. Yılmaz Makine mesela ürettiği makineleri e, müşterileri üzerinden internete bağlatıp hepsinin takibini yapıp kendi makineleriyle ilgili verileri toplayabiliyorlar. Bununla ilgili bakım anlaşması yapıp e, şunu diyebiliyor mesela, bakın sizin makinenin şu aksamları da belli sıkıntılar ortaya çıkmak üzere e, buna bakım yapılması gerekiyor şeklinde yaklaşımlar kurabiliyorlar. Buna yönelik organizasyonlar geliştirme şansları elde ediyorlar. Yani burada tabii Omron'un genel çözümleri var. Hani daha mesela yüksek kilovatlı pompalarda kullanılan e, motorlar için geliştirilen bir ürün var. Bu ürünle e, motorun çektiği akım ve frekanslar üzerinden e, motorun mekanik arızalarına kadar öngörülüp bunlar üzerinde çalışmalar yapılabiliyor.
Hı hı.
Omron'un bakımla ilgili genel yaklaşımı bu. Tabii yapay zeka kontrolcülerimiz de var. Türkiye'de henüz tabii bunu kullanma şansı açıkçası pek bulamadık ama e, yapay zeka kontrolcüleriyle de toplanan büyük veriler üzerinden makinalarla ilgili verim artışını yapacak aksiyonları oluşturabiliyoruz ve bunu raporlayabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu da Omron'un hani ileriye yönelik geliştirdiği bir e, sistem.
Anladığım kadarıyla bunu çok da hızlı yapıyorsunuz. Çünkü zaten günümüzde hız <laughs> her şeyden önemli artık.
Evet.
Bu konuda özellikle yerli firmalarımız bizim. Bu mesela günlük, haftalık, aylık, yıllık bakımlara fazla özen göstermiyorlar.
Hı hı.
Biz işte uluslararası global firmalarda çalışıyoruz. Şimdi global firmalarda bu bakımları periyodik olarak hiç kaçırmadan yapıyorlar. Bizim Türk firmalarında şu var, makinenin sesi güzelse bakıyor, tamam bu işte şu kadar da gider. Oradaki örneğin parçanın fiyatı on dolarsa onu bir dahaki bakıma bırakıyor. Fakat bir dahaki bakımda tam böyle üretimin ortasında makine e, tabii orası patladığı zaman duruyor. O duruş e, belki bin dolar kaybettiriyor. Bunu dikkate almıyor. İşte e, buraları <laughs> biraz dikkat etmelerini ben de istirham ediyorum.
Hı hı.
E, sonuçta diğer tarafta bu işler keşfedilmiş. Bakımlar artık periyodik bakımlar, parça değiştirme zamanları, parça ömürleri önceden yüzde seksen yaklaşımla belirleniyor. Buralara dikkat ederseler çok daha sağlıklı üretimler alacaklarını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel bir mesaj verdiniz. Ben bir konuya daha değinmek istiyorum. İşte sürdürülebilirlik konuştuk. Bir de işin özellikle bu otomasyon e, teknolojilerinde iş sağlığı ve güvenliği, iş kazaları, kaza riskleri gibi konular var. İş sağlığı ve güvenliği anlamında bir katkısı var mı bu çözümün? Erol Bey, size sorayım.
Şimdi bu çözüm esasında iş sağlığı açısından şöyle katkısı olabilir. Müdahaleyi minimize ettiği için operatörü uzak tutuyor diyebiliriz. Hani ama onun dışında tabii Omron olarak baktığımızda Omron'un İş sağlığı güvenliği üzerine hem danışmanlık veren bir ekibi hem bu konudaki gerçekten iddialı ürünleri var, gelişmiş ürünleri var. Aslında hani bu konuda da biraz müsaade ederseniz konuşmak istiyorum.
Tabii buyurun.
Şimdi biz e, sistemleri kurarken her şeyin sanki yolunda gidecekmiş gibi kuruyoruz. Ama işin içinde insan olduğunda öngörülemez davranışlar içerisine girebiliyor. Öngöremediğimiz sebeplerden dolayı.
Hı hı.
Bunun için tabii geliştirilmiş standartlar var. Bu standartlar doğrultusunda da ürünler imal edilmiş. Mesela biz e, makinede kullandığımız kontrolcülerin işlemcileri işte on milyonda bir ihtimal hata yapabiliyor. Bu hani makinenin bir sefer yanlış durmasına yol açıyor. Sonra tekrar çalıştırıyorlar, devam ediyor. Ama insanları güvene alan sistemleri kontrol eden işlemciler söz konusu olduğunda bu hata çok büyük daha daha büyük sonuçlara yol alabiliyor. Bunu gidermek için e, mesela işte safety ürünler dediğimiz emniyet ürünlerinde çift işlemci kullanılır. Çift işlemci birbirini sürekli kontrol eder. Birinin hatasıyla diğeri aynı işi yaptığı için ikisinin işlemi birbirine uyuşmazsa sistemi güvenli bir şekilde duruşa alır. Aynı zamanda ışık bariyerleri vardır. Belli alanda içeriye birilerinin girdiğini algılayıp sistemi durduran. Tabii biz gerçek hayatta çalıştığımız için bizim makineyi çalıştır ya da durdur dememiz bir sinyalle oluyor. Bu sinyal bazen ortamdaki elektriksel gürültülerden kaynaklı e, yanlış zamanda gelebiliyor. Bu da ciddi sıkıntılara yol açabiliyor. Emniyet sistemleri kurulduğunda bunun önüne geçebiliyorsunuz. Ayrıca bu hani makine emniyeti sistemlerinde gelen sinyal gerçekten elektrik sisteminden mi geliyor yoksa mekanik gürültüden kaynaklı ya da elektrik elektronik gürültüden mi kaynaklı olduğunu ayırt edebiliyor e, bu sistemler. Veya işte bir acil durdurma sistemi vardır. İşte kapı emniyet güvenliği sistemleri vardır. Bu sistemlerden gelen sinyaller e, frekans bazında kontrol edilip gelen sinyalin gerçek bir sinyal mi yoksa hani gürültüden kaynaklı bir sinyal mi olduğunu algılayabiliyor sistemler. Hı hı. Bunun da zamanla gündeme geleceği ve kaçınılmaz olarak makine imalatçıları tarafından kullanılmaya başlanacağı öngörüsündeyiz. Çünkü Şaban Bey'in de dediği gibi artık bizim makine imalatçılarımız Avrupa'yı e, yakalıyorlar. Onların seviyesinde çok az kaldı. Şimdi seviye olarak orayı yakaladığınız zaman tabii aynı pazarlara da hitap etmeye başlıyorsunuz.
Hı hı.
Aynı pazarlar bu sefer bu insan sağlığıyla ilgili konuları gündeminize getiriyor. Bununla ilgili aldığınız aksiyonları soruyorlar size.
Bunları yaptığınız zaman onlarla aynı ligde oynamaya başlıyorsunuz.
Hı hı hı.
Ondan sonra orada bir kategorize olabiliyorsunuz.
Şimdi bu kaliteye yükselttiğimiz zaman makineleri yerli müşterilerimizde e, siz Avrupa fiyatına yaklaştınız diye bir sıkıntılarımız oluyor. Artık bunlara da inşallah alışacaklar. Örneğin biz şu anda Avrupa'nın yüzde elli altmışlarındayız fiyat olarak. E, Doğu blokunun da e, üstündeyiz. Aslında yerimizi bulduk. Bu verimlilik ve kaliteye bizim müşterilerimiz de alıştığı zaman bu sorunları inşallah yaşamayacağız.
Ya zaten genelde emniyet ürünleri maalesef ülkemizde bir kaza yaşandığında gündem oluyor. Ondan sonra zaten sizin müşterileriniz sizden talep etmeye başlıyorlar birine bir şey olduğunda. Böyle durumları olduğunda hazır sistemlerimiz ve danışmanlık veren ekibimiz de mevcut OMRON olarak. Gidip makinenin çalıştığı yeri gözlemleyip orada yapılması gereken iyileştirmeleri e, ve nasıl bir sistem kurulması gerektiğine dair çalışmalar yapıyorlar.
Hı hı.
Aslında şöyle bir örnek vereyim e, ne tür bir çalışma olduğunu. Diyelim ki e, ortamda bir robot çalışıyor. Robotu da bir kafese aldınız. Kafesin içerisinde çalışıyor ama robotun tamamen kapalı olmayabiliyor e, iş gereği. O kafesin içine bir girilebildiği bir nokta var diyelim.
Hı hı.
Şimdi buraya tabii biz e, genelde şey konuyor, hani e, ışık bariyerleri konuyor. Biri girdiği an robot duruyor ama burada bizim işte iş sağlığı danışmanlığı yapan ekibimiz robotun ne kadar sürede durduğunu hesaplıyor. Şöyle düşünüyorlar, birisi koşarak gelip girerse o robotun tam ulaştığı alana ulaşana kadar robot duruyor mu?
Hı.
Bu ölçümleri yapıyor. Ona göre ışık bariyerinin aslında orada değil işte şuraya kurmanız gerekiyor diye çok detaylı standartize edilmiş çalışmaları var. Bunu tabii bu makineleri kullanan firmalarda yapılıyor bu.
Hı hı.
Tabii biz bu önlemleri makine imalatı yaparken veya o robotu oraya kurarken baştan yaptıysak, başka sistemlerde sıkıntı çıktığında bizim sistemimizde eğer sıkıntı çıkmadığı gibi bir durum oluşursa ileride bunun dönüşü çok daha büyük oluyor. İşte bunu düşünmüşler bak.
Hı hı.
Yani yerli firmada olsa bunu üzerinde çalışma yapmış, bu önlemi almış diye sonradan anlaşılabiliyor bu.
Hı hı.
Bu biraz ileriye yatırım günümüzde maalesef Türkiye için. Avrupa'da bu oturmuş bir standart, Türkiye'de ileriye yatırım.
Hı hı.
Yapabilirsek işte uzun vadede öne geçmiş olacağız. Yoksa herkes gibi sorun yaşandığında bu önlemleri alarak aynı yerden devam etmiş olacağız.
yetmiş beşli seksenli doksanlı yıllarda iş kazaları çok yukarılardayken şimdi bir hayli aşağılara geldi. Gene oluyor mu? Oluyor ama çok minimum derecede. Bu kurallara tamamen uyulduğu sürece sıfır noktasına kesinlikle geliniyor.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim. Programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Çok değerli bilgiler paylaştınız. Ben son olarak hani önümüzdeki süreçle ilgili hedeflerinizi ve Omron'la başka neler yapabileceğinizi sormak isterim.
Benim hedeflerim bu yeni yazılımla yeni makinelerimi Avrupa pazarlarına sunabilmek, sunmak, oradaki rakiplerimizle kıyasıya mücadele etmek olacak inşallah.
Hı hı. Hı hı. Başka bir mesajınız var mı sektöre iletmek istediğiniz?
Sektöre iletmek istediğimiz teknolojiyi kullanmaktan kaçınmasınlar.
Hı hı hı.
Ne kadar teknolojiden uzak kalırsalar rakiplerinden o kadar geri kalıyorlar. Yani bu her sektörde böyle.
Teşekkürler. Yine çok güzel bir mesaj verdiniz.
Rica ederim.
Erol Bey, sizin e, son sözlerinizi alalım. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Çok teşekkür ederiz bu arada yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Yani son olarak her şeyi olması gerektiği gibi yapmayı ön planda tutmak benim için daha önemli. Bunun eninde sonunda avantajlarıyla karşılaşacağız diye düşünüyorum. Başta dezavantaj oluştursa da her sistemin ihtiyacını doğru belirleyip bu doğrultuda olması gerektiği atılımları e, ve yatırımları yapmak benim de e, sektörden tek ricam bu diye söyleyeyim, böyle bağlayayım.
Hı hı. Çok teşekkürler. Ee, çok keyifli bir program oldu. Çok önemli bilgiler paylaştık. OMRON'la teknoloji çözümlerinin bugünlük sonuna geldik. Yılmaz Makina tesislerinden yayınımızı yaptık. OMRON Proje Yöneticisi Erol Dağ ve Yılmaz Makine Genel Müdürü Şaban Yılmaz bizlerle birlikteydi. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.